Bebeğin uyku düzenine göre ay ve yaş olarak değişkenlik göstermektedir. Ee, yeni doğan bir bebekte özellikle bir iki saat aralıklarla toplamda on altı on yedi saat ortalama bir uyku süreleri vardır. Bu saatler, e, yaş ilerledikçe azalabilmektedir. Çocuğun beşinci aydan sonra özellikle, e, bu gündüz uykuları üç gündüz, gece uykuları ise on on bir saat aralığında devam ediyor. Ta ki iki buçuk üç yaşına kadar. iki buçuk üç yaşından sonra bu süre gündüz uykuları daha da kısalmakta, gece uykuları da aynı şekilde kısalmaya devam edebiliyor. Bebeğimizin en başta anne babalar, e, ortamını iyileştirebilmeli. Loş bir ortamda ve sessiz bir ortamda bulunması gerekiyor. E, gün içerisinde en az bir saat havalanması gerekiyor. Eğer bebek hareketli bir bebekse, yatağında durmuyorsa biz, e, bu bebeği önceden masaj yaparak banyo yoluyla çocuğu sakinleştirebiliriz biraz. Eğer bebeğin, e, dokunsal hassasiyeti olan bir bebekse zaten, e, bebekler için bacaklarını rahat hareket ettirebileceği, e, bir uyku tulumu olabilir. Uyku tulumunu da önerebiliyoruz. Bebeklere akşam uyku eğitimi verilmelidir. beşinci aydan sonra bunu annenin kendisinin vermesi gerekiyor. Bebeğin uykusu genellikle yatarak yatırılmalı. Bebeğin kendi başına uyumasını öğrenmesi gerektiği için böyle bir şey yapıyoruz. Burada ebeveynlerin sabırlı olması gerekiyor. Çocuğa uykuda yardımcı olması için bu dönemde yumuşak, tüysüz oyuncaklar desteklenebilir. Bir yaş sonrasında da katı beslenmesi, bebeğin katı beslendikten sonra, bir saat bekleyip öyle uyutmak daha doğru. iki üç yaştan sonra yastık kullanımı çocuklarda tercih edilebilir. Çocukların uykuya konuşarak hazırlanabilir. Çünkü onlar bizi anlıyorlar. Bebeğin uykusunun geldiğine dair ilk belirti gösterdiği zaman bebeğe kesinlikle dokunulmaması gerekiyor. Çünkü çocuğun uykuya dalmayı öğrenmesi gerekiyor. Bu da biraz ebeveynler için sabır gerektiren bir süreç. Bebek gündüz uykularından ağlayarak uyanıyorsa halen uykusu var demektir ve çocuğu kesinlikle yataktan alınmaması gerekiyor. Gündüz uykularını çocuğun kendi haline bırakılması gerekiyor ve gündüz uykusunu çocuğun alması gerekiyor. Eğer gece aynı şekilde ağlamaları devam edebiliyorsa çocuğunuzu tekrar kontrol edin. Kendisini neyin rahatsız edebileceğini değerlendirmeye çalışın. Eğer çocuğunuzla problemler yaşıyor ve zorlanıyorsanız profesyonel destek almanızı tavsiye ederiz.